Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar para kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Bu siteyle arkadaşlar yatırımsız bir şekilde de kazanabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar paranızı çekmeniz için yatırım yapmanız gerekiyor. Ama arkadaşlar bu yatırımda çok yüklü bir miktar değil ve arkadaşlar yatırımınızı tam tamına bir ayda geriye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sitenin adı arkadaşlar Türkiye Mining. Bildiğim üzere herkesten duymuşsunuzdur. Ben biraz geç çektim çünkü diğer videoları çekiyordum. Evet arkadaşlar, bir dakika. Buradan üye olacaksınız arkadaşlar. Adınızı, soyadınızı, e-mailinizi, şifrenizi gireceksiniz. Sonra arkadaşlar Türkiye Mining bota gireceksiniz arkadaşlar. Telegram botuna. Zaten Telegram'a herkesin vardır diye düşünüyorum. Olmayanlar da indirebilir. Evet arkadaşlar, Telegram botuna gireceksiniz. Zaten siteye kayıt olduğunuzda size Telegram botunun linkini verecek orada. Biz buradan giriş yapa basalım arkadaşlar. Ben robot değilim diyelim. Zaten şimdi Telegram'dan mesaj gelecek. Bekliyoruz. Geldi arkadaşlar, 693. Bu benim bir önceki şifrem. 693 552. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere girdim. Ve şu an siteye geldik. Siteye arkadaşlar yeni olarak bugün Litecoin gelmiş arkadaşlar. Çok iyi bir şey yani. Gördüğünüz üzere arkadaşlar benim de biriktirdiğim şu anda 41.548 Satoshi var. Gördüğünüz üzere. Bunun değerini ölçelim arkadaşlar. Paribu'ya giriyoruz arkadaşlar. Bildirim tekrardan geldi. O bildirim bizi alakadar etmiyor. Buradan Paribu'ya tekrardan girelim. Paribu'ya da güncelleme geldi arkadaşlar. Kolay al sat diyelim. Buradan Bitcoin satalım. Buradan değerine 548 tam tamına arkadaşlar 47 lira 78 kuruş, yani 50 liraya yakın bir para kazanmışım yatırımsız olarak. Ben de arkadaşlar yakın bir zamanda yarından sonra falan buraya yatırım yaptıktan sonra paramı çekeceğim. Çünkü çekim limitine geldim. Nasıl çekeceğiz ona baş. Kazanç çek diyoruz. Buradan Bitcoin, Ethereum, Litecoin çek diyor. Bitcoin çeke basıyoruz arkadaşlar.
Geldik. Evet, diyor ki minimum ödeme tutarı 30.000 Satoshi. Çekilebilir bakiye 41.000 Satoshi. Ama arkadaşlar aşağıya indiğinizde diyor ki 0015'lik BTC'lik bir yatırım yapacaksınız. Bunun değeri ne arkadaşlar? 172 lira. Bu 172 lira ciddi anlamda yüksek. Sebebi ben bu siteye ilk girdiğimde bu 0015 arkadaşlar, yani 150.000 Satoshi tam tamına arkadaşlar nasıl 120 lira falandı ve 50 liralık bir artış olmuş çünkü Bitcoin'in değeri 115.000 TL. Yani ne kadar erken o kadar şey. Mesela bende de 7 liralık bir Bitcoin varmış. Evet arkadaşlar, Bitcoin nasıl, yani Bitcoin kazanma videolarımız da var. Buraya yatırım yapacaksanız Bitcoin kazanma videolarımız da var arkadaşlar. O videolara da bakabilirsiniz. Kanalımdan abone olursanız da sevinirim. Şimdi arkadaşlar biz gösterge paneline gelelim. Ethereum kazabiliyorsunuz, Litecoin kazabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere ben Crypto Place'te Litecoin satıyorum. Litecoin kazanıyorum, satıyorum ne? Bu arada Crypto Place'in videosunu da kartlar kısmında bulabilirsiniz. Gördüğünüz buradan hesap yapabilirsiniz. Mesela 15 Litecoin verdiğinizde mesela ben şu kadar kazandım şeyden, aylık olarak 0,1 kazanabiliyorum arkadaşlar. Aylık olarak 0.0148 kazanabiliyorum. Şimdi bunun şeyini de hesaplayalım. Bildiğiniz üzere ben arkadaşlar Litecoin kazanıyorum. 148. Gördüğünüz üzere aylık 6 lira kazanabiliyorsunuz. Ama mesela benim 5 günde bir 10 lira kazandığımı düşünürsek Crypto Place'ten 6 60 lira, pardon, yani 2500 değil de bunu şöyle bir yapsak 47, bunun da aylığı 0.057988, 26-27 lira falan arkadaşlar. Ama tavsiyem Bitcoin'e yatırım yapmak, ama ben Litecoin'e de yatırım yapabilirim çünkü Litecoin kazanıyorum. Ethereum'a yatırım yapar mıyım bilmiyorum Ethereum, ama Bitcoin'e arkadaşlar yarın ya da bugün yatırım yapabilirim. Yatırımı nasıl yapacaksınız? Yatırım yap kısmına geliyorsunuz. Bitcoin yatırıma basıyorsunuz arkadaşlar.
Buradan Active Power 1 THZ zaten site size otomatik 1 THZ veriyor. Aç benim referansımla girerseniz size 1 THZ veriyor gibi şeylere inanmayın arkadaşlar. Buraya size ait arkadaşlar bir şey veriyorlar. Bu cüzdana sadece sizden gelenler olduğu için arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Bu arada bu site ödeme kanıtlıdır. Herkes ödemesini almış, alıyor arkadaşlar. Yani bunu YouTube videolarından da görebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra diğer YouTube videolarına da bakabilirsiniz arkadaşlar. Referans sistemiyle de kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Referans sistemiyle bir dakika, bir dakika, gerçekmiş. Sisteme ilk kayıt esnasında verilen 1 TZ diye kazım gücü referans bu. Ha, tamam. Referansa eklenmemektedir. Yani bunu büyük ihtimalle ya ekleniyor diye anlaşılmıştır ya da eklenmediğini bilerekten referans kazanmak için yapmışlardır arkadaşlar. Yatırımı ben nereye geldim? Aynen dur, referanslardaydık değil mi? 50 GHZ kazanıyorsunuz ve madenciliğinden %10 komisyon kazanıyorsunuz. Bu nasıl bir şey? Siz 100 lira kazanırsanız sizin referansınız, yani size referans linki veren kişi 10 lira kazanıyor gibi. 50 GHZ'de ref bağlantısı oluyor. Yani arkadaşlar siteye arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın arkadaşlar. Size arkadaşlar bugünlük anlatacağım bu kadar. Daha fazla videoyu uzatmadan ve saçmalamadan videoyu bitirmeye karar verdim. Şu ana kadar kimse gelmediğini biliyorum zaten, fark ediyorum bu kısma kadar kimsenin gelmeyeceğinden. Yatırım yapacaksanız da arkadaşlar doğru bir yere yatırım yapacağınızı düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir yer burası. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.